Alaska'da iki liderin görüşmesi iki saat kırk beş dakika sürdü. Donald Trump ve Putin iki saat kırk beş dakika sonra kameralar karşısına geçti ve ortak basın toplantısı düzenledi. Toplantıda ilk etapta Vladimir Putin konuştu ve görüşmenin olumlu olduğunu, iyi geçtiğini vurguladı. Barış istediklerinin altını çizdi. Donald Trump da yapıcı bir görüşme olduğunu ifade etti. Anlaşamadığımız noktalar var. Bu yüzden tam olarak anlaşmanın da gerçekleşmediğini belirtti. İki liderin görüşmesinde ağırlıklı olarak Ukrayna ve Rusya savaşının sona ermesi konuşuldu. Donald Trump konuşma esnasında biraz önce NATO Genel Sekreterini de aradım. Avrupa'dan da bazı liderleri aradım. Bir sonraki görüşmede Zelenski'yi de bu toplantıya dahil etmek istiyoruz. Bazı Avrupalı liderleri de toplantıya dahil etmek istiyoruz yorumunda bulundu. E, netice itibariyle ilk görüşmeden bir sonuç beklemiyorduk. E, ama e, şunu net bir şekilde söyleyebiliriz ki Putin masada kalmaya devam ediyor. Putin istediklerini almak için zorluyor çünkü e, savaşın neden başladığına dönüp bakmak gerekiyor. Bizi tehdit eden unsurlar vardı. Savaşın bitmesi isteniyorsa o unsurların ortadan kalkması gerektiğini belirtiyor.